Aha. Deli gönlüm. Deli gönlüm, benden çok şey isteme. Yönümü döndürüp başa gidemem. Boşuna üzülüp yaşlandım deme. 20'li 30'lu yaşa gidemem. Beyhude toz pembe hayaller kurma, ağır gelen yükün altına girme. Kendini kandırıp beni de yorma, gördüğün hayale düşe gidemem. Bir zamanlar hızlı koştun yoruldun, enginlendin yavaş yavaş duruldun. Bir çiçeğe kucak açtın sarıldın, rengi solmuş menevişe gidemem. Pamuk tarlasında kardelen biçme, ayaksız köprünün üstünden geçme. Yerinde kal, öyle yüksekten uçma. Ne mehtaba ne güneşe gidemem. Ağaç meyve verdi, yaprak sarardı. Gün akşama döndü, hava karardı. Can armayım, hayat beni de yordu. Yavaşladım, koşa koşa gidemem. Gidemem dostum.